Cem Yılmaz çok bozdu abi. Artık hiç komik değil. Gora'dan sonrası bende yok. Yaşlandı abi. Bence bıraksın. Bu sefer güldürmedi. Netflix'e göre işler yapmaya başladı. Hep bel altı, kalitesiz, ahlak seviyemizi düşürüyor bilmem ne şeklinde yorumlar bekliyorsanız.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Nihayet Erşan Kuneri 2 gösterime girdi ve bir solukta izledim. Erşan 2'yi sizlerle birlikte şöyle bir masaya yatıracağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Cem Yılmaz artık çok yaşlandı şeklindeki klişe eleştiriye cevap vermek için Erşan Kuneri'yi günümüze kadar yaşlandırmış. Haklı sistemini Erşan Kuneri'nin güncel versiyonuyla serzenişlerde bulunarak bize göstermiş. 84 yaşındaki halini izliyoruz. Çok güzel bir makyaj var, çok iyi bir oyunculuk var ve çok güzel de mesajlar var diyerek başlayalım.
Benim filmlerim birer sanat eseri diyebilir misiniz?
Yavrum şimdi bak o olay şöyle. Şimdi Michelangelo sanatçı mıdır? Sanatçıdır. Davut heykeli. Nasıl? 5,5 metre heykel. Rahmetli onu öyle bir tasarlamış ki aşağıdan bakarsan 9 kilo taşak görürsün. Ancak düz bakarsan Davut'u görürsün.
Birinci sezonu izlediğimde geniş bir video hazırlamıştım arkadaşlar. Bu kanalın ilk videolarından biriydi. Hemen şöyle yukarı bıraktım. Meraklısına duyurulur diyelim. İkinci sezonu büyük bir merakla bekliyordum ve çok keyif alarak izledim. Neden keyif aldım işte bunu anlatacağım. İlk filmle başlayalım. İlk sezonda hatırlayacaksınız Kötü Mal vardı. Komiser Nihat ve ekibini izliyorduk. Uyuşturucuya karşı yapılan mücadeleyi izliyorduk. O filmin devam filmi çekilmiş. Kötü Yol, Fuhuş. İlk bölümü izlerken şöyle bir şok etkisi yaşadım. Hani beynimden vurulmuşa döndüm. İlk defa bir Cem Yılmaz filminde meme gördüm. Yani ilk defa meme görmedim ama bir Cem Yılmaz filminde ilk defa meme gördüm. Yani bir çıplaklık gördüm. Şaşırdım. İlk aklıma gelen şu oldu. Ulan dedim Cem Yılmaz meme yapmış. Böyle bir espri geldi. Dedim ki bunu videoda kullanırım.
Yani o kadar da meme yapmamış.
Nitekim başlıkta da kullandım. Olaya gelelim, o çıplaklık neden kullanılmış? Mutlaka buradan eleştiri okları gelecektir. İlk sezonda da anlatmıştım. Yani aslında bu yapılan işin tamamı Türk sinema tarihi belgeseli gibi, belki de Türk sanat tarihi belgeseli gibi. Çünkü sadece sinemayla kalmıyor, tiyatroya da dokunuyor, müziğe de dokunuyor. O dönemde çekilen bu tip filmlere bir tokat atılmış, karikatürize edilmiş ve bence çok da eğlenceli bir bölümdü. Çıplaklık beni dediğim gibi şaşırttı. Dedim ki vay be, Cem Yılmaz da dedim Netflix işi falan. İlk bu da geldi aklıma, yalan yok. Ama düşününce aga dedim, yani böyle filmler vardı. Mesela fuhuş bataklığına düşmüş kadınlarımızı kurtarmaya çalışan polis memurlarının hikayesinde çıplaklığın ön planda tutulduğu, hani kadının metalaştırılmasını eleştiren bir filmde kadın çıplaklığını gösteren filmler Türkiye'de gösterildi arkadaşlar.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Cem Yılmaz. Tepki alacağını da tahmin etmiştir. Şimdi ahlak bekçileri çıkacak falan fıstık ortalığa. Hani eleştiri yapıyorlar ya. Ahsen Eroğlu'nun canlandırdığı Gülcan karakteri var. İşte onu oradan alıyor. Seni kurtaracağım, tövbe edip arınacaksın falan diyor. Annesi yıkıyor bunu falan. Hani bu tip filmler gerçekten vardı. Adının Gülcan olması da biraz böyle Emrahvari hikayeleri çağrıştırdı bende. İkinci bölümde çok eğlendim. Serinin güzel bölümlerinden biriydi bence. Kaymak Zamanı isimli filmde Uludağ'da geçiyor. Uludağ temalı çok fazla film vardı. Onları biraz tiye almış. Mesela benim ilk aklıma gelen Levent Kırca ve Nevra Serezli'nin başrollerini paylaştığı iki avukat, zengin kadın ve fakir adam hikayesi vardır. O da Uludağ'da geçiyor. Bülent Kayabaş da vardı o filmde. Buna benzer çok fazla film var. İkinci filmin kurgusunu ben çok beğendim. Zafer Algöz Şadan isimli bir fabrikatörü canlandırıyor. Şadi isimli oğlu var. Bülent Şakrak. Oraya giden Aslan ve oğlu Kartal'ı izliyoruz. Aslan Kanarya, Kartal Kanarya. Bunlar otelde karşılaşıyor. Aslan'ın oraya gitme amacı parasız kalmış. Şadan'la karşılaşıyorlar falan. Bunların arasında bir rekabet doğuyor. Şadi karakteri çok komik gerçekten. Senin oğlun mu evlenecek, benim oğlum mu evlenecek diye 5 milyona iddiaya giriyorlar. İddiaya girerken ben açıkçası iddiayı Şadi'nin kazanacağını düşünüyordum. Yani Aslan'ın da oraya yatırım yaptığını düşünüyordum. Bu ters köşeyi idrak etmek zor değildi. Birçok kişi de tahmin etmiştir ama o ters köşenin açılımını yapması, işte şundan dolayı şöyle, şöyle yapacağını biliyordum falan şeklindeki anlatım müthiş bir lezzet katmıştı. Şadi'nin Survivor grubunun Eye of the Tiger isimli parçasını söylediği bir bölüm var. İngilizce parçaları severiz ama İngilizce bilmiyoruzdur falan. Özellikle böyle gençlik yıllarında falan eşlik edersin dışarıda bir yerde. Öyle bir Türkçe ile altyazı da vermeleri, o kısmında özellikle çok eğlendim. Çoğumuzun yaşadığı şeydir. Yine ikinci bölümde bir pıttık esprisi vardı. Bak yine bel altı.
Altı harfli. Pıt tık.
Aslan amca babam pıttık yazdı, sayılır değil mi?
<laughs> Göz sayılıyorsa pıttık tabii.
Pıttık ne ya, saçmalamayın.
Vallahi ne olduğunu söyleyemem ama olsa yerim.
Aa, ne kadar ahlaksız bir adam değil mi? Hep bel altı espri yapıyor. O pıttık esprisi de bana direkt Tansu Çiller'i hatırlattı. Her filmde, her bölümde çok büyük emek olduğu net bir şekilde belli. Hakkını yememek lazım. Devam edelim. Üçüncü bölümde Hamur İşi isimli soygun temalı film izliyoruz. İlk sezonu hatırlayalım. İlk sezondan aklımızda kalan ne vardı? Mesela Çağlar Çorumlu'nun canlandırdığı kadın karakter vardı. Bayağı bir etkileşim almıştı. Hani çok beğenildi falan. Ben de izlerken dedim ki illa bölümlerden birinde Çağlar Çorumlu'yu kadın olarak izleyeceğiz. Derken üçüncü bölüm Hamur İşi'nde Çağlar Çorumlu <laughs> hariç Herkes kadın kılığına giriyor. Hatta kadın kılığına da girmiyor. Kusursuz bir soygun planı yapılırken ameliyatla kadın oluyorlar. Bir pastane açıyorlar falan. Pastaneyi işletiyorlar. Hiç kimseye çaktırmadan bir tünel kazıp işte yanda 200 kilo altın var. Yer altından girip 200 kilo altını çekip uzayacaklar. Tekrar erkek olacaklar. Hani penisleri falan bir kapta saklanıyor. Ve bunların tutuklanması, kadınların yer aldığı hapishaneye giriyorlar. Yine çok güldüğüm bölümlerden biriydi bu. Dördüncü bölüm Yaprak <laughs> Sarması. Cemil Nadir'in aynı adlı romanından.
Yaprak sarması. Hep böyle bir kitap uyarlaması yapmak istiyordum da bu gençliğimde okuduğum şey. Bir iki böyle oynayacağım. Yani al çek öyle bir şey. Konakta geçiyor. Cemil Nadir'in yaprak sarması.
Ha, aynı adlı eserinden filmlerin önünde yazıyor ya.
Hı, evet.
Romandan uyarlama filmlere böyle bir atıfta, göndermede bulunulmuş. Çok da güzeldi. Bir konakta geçiyor. Bir köylü kızı geliyor hizmetçi olarak ve bütün konağın erkekleri <laughs> onun etrafında toplanıyor. Evet, böyle filmler vardı arkadaşlar Türk sinema tarihinde. Bunları izledik. Bu kızı elde etmek için bir mücadele veriyorlar falan. Yine sürpriz sonu olan çok eğlenceli bölümlerden biriydi. Geldik en komik bölüme. Neye göre en komik? Bana göre en komik, en beğendiğim bölüm Acı Baba. Fedakar bir baba karakteri, işte Münir Özkul tiratları falan da vardı. Bunlar tabii ki saygısızlık anlamında bir mizah devşirmemiş buradan Cem Yılmaz. Bütün ustalara ve bu işlere selam çakarak bir mizah çıkarmış. Bu çok kaliteli bir iş bence. 4 tane erkek çocuğu olan, karısı ölmüş bir adamı canlandırıyor. O çocukları için işte ütüsünü yapıyor, yemeğini yapıyor vesaire falan. Hem analık hem babalık yaptım diye diye kafayı yemiş bir adam izliyoruz. Bu adamın hikayesi çok güzel. Yine tadını kaçırmamak için söylemiyorum. Hani kafasında yanan bir ışık var.
Siz öğrencisiniz.
Ben de öğrenciyim Uğur abi. Okuyorum.
Evet sevgili seyirciler. Ben tam bu noktada Medet Usta'ya dönmek istiyorum. Evet Medet Usta. Böcek var.
Şimdi temizlik işlerine her zaman babam bakar, atlamış.
İlk sezonda ben Fuck Buddy'ye bayılmıştım. İlk videomda da bunu anlatmıştım. Hani en beğendiğim bölüm bu diye. Burada da Acı Baba oldu. Tesadüf herhalde. Fuck Buddy'nin de böyle kafasında bir ışık yanıyordu, hatırlayacaksınız. <laughs> Neredeyse Yeşilçam'ın tüm filmlerine selam çaka çaka devam ediyor Cem abi. Ve güzel iş yapıyor bence. Ben çok eğlendim. Dediğim gibi hani geçmişi bilirseniz, o filmleri izlediyseniz ekstra bir tad alıyorsunuz. Benim çok sevdiğim filmlerden biri olan Şener Şen'in Namuslu isimli bir filmi var. Filmin sonu Namuslu filminin sonuyla çok benzeş, çok yakın. Tabii ki oraya bir gönderme yapılmış, bir selam çakılmış. Çocuklarının kendisini kullandığını idrak edip çok büyük bir para aldıktan sonra çocuklarının her şeyi falan geride bırakıp Maldivlere kaçıyor Acı Baba. Orada da işte plaj sahnesinde bir oh deyişi var.
Oo.
O namuslu filminde <laughs> Şener Şen'in o sahneleri vardır meşhur ve bir gemiyle kaçıyor herkes dolandırıp falan. Çok çok beğendim. En beğendiğim bölüm buydu. Bunun da altını çizmek istiyorum. Devam edelim. 6. bölüm Nekes Hayat kabaresiyle ilgili bir proje ortaya atılıyor. Onun oluşum aşamasını izliyoruz. Burada işte Erşan Kuneri'nin rol icabı abisini de görmüş oluyoruz. Abisi tiyatrocu, ben sinema filmi çekmem falan diyor. Tiyatro yapan abisi bir senaryo yazıyor. Nekes Hayat kabaresi. 6. ve 7. bölüm birbirine çok bağlı ilerliyor. Nekes Hayat'ta lüküs hayat vardır. Lüküs hayat, lüküs hayat.
Bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat.
Ben video kasetlerini izlemiştim bunların, işte Deve Kuşu Kabare vardı. O dönem özellikle video kaset kuşağında bu tip işler izliyorduk. Müzikaller, işte içinde siyasi göndermelerin olduğu güzel işler. Zeki Alasyalar, Metin Akpınarlar, Şener Şen, İlyas Salman, Nejat Uygur. Tiyatro hani daha böyle bir sanata doyduğumuz dönemlerdi.
18. Osmanlı Sultanı 1. ve sonuncu İbrahim. Yani Boncuklu Deli İbrahim. Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
İndir ayağını.
Efendim?
Ayağını indir dedim.
Aa, tabii koskoca padişahın huzurunda ayak ayak üstüne atılır mı?
Hayır.
Ya?
Halkın huzurunda ayak ayak üzerine atılmaz.
6 ve 7'yi birlikte böyle bir anlatalım. 7. bölümde de Nekes Hayat projesi bir sahne kiralanır. Bir video kasetine kaydedilir. Nekes Hayat kabaresini izlerken bolca siyasi gönderme de izliyoruz. O dönem çok yapılıyordu. Mesela o dönemin Başbakanı Turgut Özal ve Semra Özal'ın da gösteriye geldiğini bir canlandırmışlar. Bence iyi bir mesajdı bu. Siyasi espri yapmıyorlar artık, siyasete hiç girmiyor falan deniyor ya. İşte daha nasıl girsin? O dönem televizyonda bütün siyasiler bir araya geliyordu. Şu an yan yana bile gelemiyorlar falan ya. O dönem siyasilerin geldiği gösterilerde siyaset eleştirilebiliyordu diyorlar. Mesela bak bu çok güzel. Al sana mizahçının verebileceği kaliteli bir siyasi espri. İşte o dönem bunlar oluyordu şeklinde bir siyasi mesaj var. Nekes Hayat kabaresinde günümüzle ilişkilendirebileceğimiz güzel siyasi göndermeler var. Ve derken 8. bölüme geliyoruz. Son bölüm, son bölümün adı Şeker Paşa. Şekerpare vardır meşhur. Şener Şen ve İlyas Salman'ı izlediğimiz ve tabii ki Tosun Paşa, Şener Şen'i ve Kemal Sunal'ı başrolde izliyorduk. İşte Ayşen Gruda dev bir kadrosu vardı, Adile Naşit. O tarzda Osmanlı Döneminde geçen fesli fesli karakterlerin olduğu çok fazla film izledik. Tosun Paşa'yı izlemeyen kalmış mıdır? Kalmamıştır. Şekerpare, işte aklıma gelenlerden Süt Kardeşler. Şekerpaşa'nın girişinde de mesela Tosun Paşa'nın senaristi olan Yavuz Turgul'a böyle güzel bir selam çakılmış. Arada anlatmayı unuttum. Uğur Dündar'a bir selam çakılmış. Türkiye'nin televizyon ve sanat tarihini, sinema tarihini gösteren çok kaliteli bir iş. Ama eminim ki birileri çıkıp Cem Yılmaz işte şöyle yaptı, Netflix'e geçtikten sonra iyice basit basit işler yapıyor, artık eskisi kadar da komik değil falan diyeceğini ben de öngörebiliyorum. Ama işler o kadar basit değil tabii ki. Yani bir şeyi eleştirmek için iyi analiz etmek gerekiyor. Kör gözün parmağına etkileşim almak için dur şuna bir linç edeyim falan zaten izlenir. Bu sefer ne oluyor? Gencecik insanları, çoluk çocuğu olumsuz etkiliyorsun. Sonra o çocuk seni severek izlediği için diyor ki Cem Yılmaz da bozdu. E kardeşim sen eğer sinemayı seviyorsan, bu konuda eleştiri yapıyorsan falan, o çocuğa şöyle de böyle filmler izledik. Hani 80'li yıllarda ben diyebiliyorum mesela. Ben 1981 doğumluyum. Video kaset döneminde çocukluğum geçti. Benim babam bir sinema bağımlısıydı. Sürekli sinema kasetleriyle eve gelirdi ve ben sürekli film izliyordum. Ondan sonra biraz büyüdük falan. Sinema salonlarından çıkmaz oldum ve benim için bu sinema olayı bir tutku oldu. Şu an bile ben geçmişe dönük filmleri açıp açıp izliyorum. Mesela Namuslu'yu abartmıyorum, 20 kere izlemişimdir. Sen şimdi Türkiye sinemasını bilirsen hani neler yaşandı. 1 ve 2'yi bunu belgesel gibi ya da 16 farklı film gibi değerlendirirsen, biraz da dediğim gibi hani geçmişteki filmlere bir göz atarsan en azından direkt gömmezsin. Erşan Kuneri'yi anlaman için oraya bir bakman lazım. Erşan Kuneri işte çok küfür ediyor falan. Mesela 84 yaşındaki haliyle şöyle bir şey diyor. Çocuklar sizi örnek alıyor. Çok küfür ediyorlar. Siz küfür ediyorsunuz diye. Bunu gösterisinde de yapmıştı. Hani hokkabazı anlatırken bununla ilgili bir espri dönmüştü. Çocuklar sizi örnek alıyor falan. Çok küfür ediyorsunuz eleştirisine şöyle dedi. Abi çocuk beni örnek alacaksa film yapsın. Niye küfür ediyor? Yani sen çocuğuna küfür etmemeyi öğretemediysen bu sendeki bir sıkıntı. Şimdi Erşan Kuneri karakteri seks filmleri furyasında zaten Goran'ın içinden çıkmış bir karakter. Seks filmleri furyasından sonra artık ben de hani trend olan filmleri yapacağım, bizim de düzgün bir filmimiz olsun şeklinde yola çıkmış karton bir karakter, karikatür bir karakter. Bunun devamı gibi bakarsan Cem Yılmaz insanlara işte küfür öğretmeyi öğretiyor, hep belden aşağı espriler yapıyor şeklinde sığ sığ yorumlar yapmazsın. Bu kadar basit bir aslında denklem var. Çok da güzel bir final yapmışlar. Yine bir serzeniş olarak gördüm. Güle oynaya bütün ekibin bitirdiği böyle bir diskoda dans ediyorlar. Neyle dans ediyorlar? Neco'nun Hani isimli şarkısı eşliğinde dans ediyorlar. Ama şarkının sözleri bence fazlasıyla manidar. Sanatsal anlamda Çok şey anlatan ve bence çok komik olan bir iş izledim. Çok keyifliydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mesela benim en sevdiğim bölüm Acı Baba'ydı. Sizin en sevdiğiniz bölüm hangisi? Ya da siz neyi beğenmediniz? Gözünüze takılan çapak neydi? Cem Yılmaz gerçekten bozdu mu? Cem Yılmaz yaşlandı mı? Artık güldürmüyor mu? Yani ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tam şu an üstümüze tatlı bir müzik verilse iyi insanlar zannedilebiliriz bence.
Doğru. Bence artık o müzik verilsin ya. <laughs>